Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Kafiye, Arapça kökenli olan isminiz, yeterli olan, kifayet eden, şiirde mısra sonlarında bulunan sözcüklerin son heceleri arasındaki ses benzerliği ve uyak anlamına gelmektedir. İsminizin baş harfi sizi kariyerli ve başarılı yapıyor. Saygı görmeye ihtiyacınız vardır. Sıra dışı düşünceleriniz uç noktalarda yaşamanıza sebep olur. Mahremiyet ise en önem verdiğiniz konudur. Kendinize ait sırlarınız bulunur. Eğer içinizdeki potansiyeli dışarı aktaramazsanız utangaç ve içe dönük bir yapıya bürünürsünüz. Bu da sizi toplumdan memnun olmayan ve tatminsiz biri haline getirebilir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz bulunuyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Adınız size sorumlu, etkileyici, ilham verici ve arkadaş canlısı bir kişilik kazandırıyor. Doğal bir ifadeniz var ve nadiren kelimeleri unutursunuz. Aşırı aktif konuşmanızı frenlemek için zaman zaman çaba göstermeniz gerekebilir. Kendinize olan güveniniz insanlarla tanışmanızı kolaylaştırıyor. Anlık ve mutlu görünüşünüzden dolayı çok seviliyorsunuz. İnsanları içtenlikle seviyorsunuz ve yalnızlık yaşamıyorsunuz. İşiniz ve ev hayatınız muhtemelen çağrışımlarla dolu. Müzikten hoşlanıyorsunuz ve güzel bir şarkı söyleme sesiniz olabilir. Bununla birlikte çalışmanız biraz zor olabilir. Çünkü kendinizi uzun süreler boyunca yoğunlaştırılmış çalışmaya vermeyi kolay bulmazsınız.
Bu açıdan başladığınız şeyi bitirmeniz zor olabilir. Fazla sempatik olmanız ve kolay etkilenmenizden dolayı hayal kırıklıkları ve duygusal sorunlar yaşayabilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.